Evet çocuklar, şimdi fen bilimlerine geçtik. E, fen bilimlerinde en son çevremizdeki varlıkları tanımıştık. Canlı ve cansız diye ayırmıştık. Cansız ve canlı varlıkların özelliklerini öğrendik. E, canlı varlıklardaki şimdi bir daha şimdi işleyeceğimiz konu e, canlı varlıklardaki bitkilerin yaşam döngüsü. Yaşam döngüsü ne demek? Yaşamaları, yani nasıl yaşa-, yaşıyorlar bitkiler, nasıl çoğalıyorlar, nasıl büyüyorlar kısmını işleyeceğiz. Ee, yani biliyorsunuz ki bitkiler de hayvanlar da insanlar gibi belli bir e, zamanı geldiği zaman doğarlar, büyürler, işte yaşarlar ve yaşlanıp en sonunda ölürler. Bu bitkiler için de hayvanlar için de geçerlidir. Yani çevremizde biliyorsunuz ki zaten bir sürü çiçek, ağaç, işte otlar, yeşillik, bir sürü canlı bitki görüyorsunuz zaten. Şimdi bunlar e, nasıl büyüyorlar? Yani nasıl e, gelişiyorlar, nasıl ölüyorlar, nasıl çoğalıyorlar? Birlikte bir öğrenelim bakalım. Şimdi bir soru işaretimiz var. Bakalım bitkilerin yaşam döngüsünde neler öğreneceğiz? Çevremizde pek çok farklı bitki görürsünüz. Çam, papatya, lavanta, domates, biber. Peki bunların yaşam döngüleri ve gelişimleri nasıldır? Hemen bir örnek üzerinde açıklamamızı yapalım. Bitkilerin üremesine, büyümesine ve gelişmesine yardım eden yapılar vardır. Bunu hatırlıyorsanız biz sınıfta biraz işlemiştik. Ee, şimdi bir detaylı işleyelim bakalım. Şimdi bitkiler e, toprağa neyle bağlanıyordu? Kökleriyle bağlanıyordu değil mi? Peki kökleriyle bağlandıkları yerde biz onlara verdiğimiz suyu ne, ne, hangi ne, nereleriyle alıyorlardı? Kökleriyle alıp vücutlarında depoluyorlardı. Yani gövdelerinde depoluyorlardı değil mi? Vücut, o zaman bitkileri biz ne, ne, ne diyebiliriz? İlk başta kökleriyle suya ulaşırlar. Yani kökleriyle suyu kendilerine çekerler. İkincisine bakalım. Yapraklarıyla güneş ışığını alır ve besin ile oksijen üretirler. Bakın, bir bitkinin kökleri güneşi görmez değil mi? O zaman güneşi gören kısım neresi olur? Gövdesi ve yaprakları. Dolayısıyla gövdesinden aldığı ışığı bitki al, içine alır. Bunu besin olarak kendine emer ve dışarıya bize oksijen olarak verir. Ve bizim için de, insanlar için de ve diğer canlılar için de oksijen e, yaşam kaynağıydı biliyordunuz. E, yani oksijen olmazsa bizler de yaşayamayız. Ve bitkiler de bunu üretmek için e, bizim için önemli canlılardır. Üçüncüsüne bakalım. E, dallarıyla ihtiyaç olan yerlere besin ve su taşırlar. Bunu sınıfta çok güzel bir örnekle, bir çiçek dalıyla örneklendirmiştik hatırlıyorsanız.
Çiçek bitkinin üreme organıdır. Evet, çiçek bitkinin üreme organıdır. Şimdi üreme ne demek? Çoğalmak demek. Üreme çoğalmak demek. Şimdi aranızdan böyle duyar gibiyim. Aa öğretmenim ama nasıl çiçek üreme organı olur diye. Şimdi çocuklar bakın, çiçeklerin e, böyle tam orta kısımlarında e, kırmızı, bazılarında kırmızı, turuncu, işte kahverengi, sarı e, noktaları vardır böyle çiçeğin tam orta kısmında. İşte oradaki çiçeğin çekirdeği dediğimiz kısımdır aslında. Yani biz onu alıp toprağa, yani çiçek kuruduktan sonra o kalan kısımlar toprağa dökülür. Toprağa dökülen o tohumlar, yani tohum deriz biz onlara. Tohumlar tekrardan toprakla böyle harmanlanıp tekrar büyümeye başlarlar. İşte bu yüzden biz çit, e, bir çiçek e, üreme organıdır diyoruz bitkinin. Bakın ben evimde benim küçük bir çiçeğim vardı. Ben onun örneğinden size böyle bir göstereyim. Küçük ama olsun yine de e, görebileceğiniz büyüklükte diye düşünüyorum. Birazcık daha netleşirse. Şimdi bakın. Burada bu canlı bir çiçek. Pembe yapraklı güzel canlı bir çiçek. Yani e, ben şöyle baktığım zaman yapraklarının orta kısmında e, birazcık bulanık çıkıyor ama şimdi yapraklarının orta kısmı sarı. Sarı sarı noktalar var bakın. Çok net görünmüyor ama bu sarı noktalar bu çiçek kuruduktan sonra toprağa dökülür. Toprağa döküldükten sonra tekrar şu şekilde bir çimlenme, yani yeşerme meydana gelir. Ve bu büyür, büyür, büyür. Tekrar ucunda bu şekilde çiçekleri, dalları olur yani. Şimdi e, yani demek istediğim bir her çiçeğin ortasındaki o küçük noktaları, küçük sarı, kahverengi, bazı çiçekten çiçeğe değişiyor. Tohumları yere, toprağa dö- dökülür. Döküldükten sonra toprak onu alır, emer, tekrardan kök haline getirir. Köklerden de küçük dallar, çiçekler, dallar çıkar, büyür, büyür ve çiçek verir. Tohumlar ve meyve çoğalmaları içindir. Bakın ne dedim az önce, üreme çoğalmak demekti. Tohumu neresindedir? Çiçeğin tam ortasındadır. Ortasında olduğu için toprağa dökülür. Tekrardan büyümeye, çoğalmaya başlarlar. Hatta ben size tahtada bunu göstermiştim. Bir başak tanesinin tahtada böyle bir taneden kaç tane çıktığını, o taneleri tekrar toprağa döktüğümüz zaman ne kadar çoğaldığını örnek üzerinde göstermiştim hatırlıyorsak.
Her canlı dünyaya gelir ve yaşamaya başlar. Bu sırada gelişir, büyür, çoğalır, yaşamsal faaliyetlerine devam eder ve ölür. Bu sürece biz yaşam döngüsü diyoruz. Bakın bir canlının doğması, büyümesi, yaşaması, yaşlanması ve ölmesi. Bunu, ölmesi öldükten sonra tekrar başka bir canlının doğması, büyümesi. Biz buna yaşam döngüsü diyoruz. Yani bir bitki, e, tohum, tohumdan işte dallara, dallardan çiçeklere, çiçekten büyümeye, çiçeklerini dökmeye, kurumaya, o çiçeklerden dökülen tohumların toprağa düşüp tekrardan yeşermeye, biz buna ne diyoruz? Yaşam döngüsü diyoruz burayı. Unutmuyoruz. Burada bize bir ünlem işareti, bir uyarımız var. Bakalım ne diyor? Bir bitkinin yaşam döngüsünde bu yapılar birbiri içinde uyumlu çalışır ve oluşur. Aynen öyle. Yani bir bitki önce doğar, büyür, yaşar, ölür. Yani kalkıp da bir bitki büyür, çiçek verir, tohumunu döker, işte tekrar küçülür gibi bir ifade kullanılamaz. Yani hepsi sıralı bir şekilde, aynı insanların doğup büyümesi gibi sıralı bir şekilde oluşur. Diğer sayfamızda öğrenelim bir kısımda. Burası önemli ve eğlenceli bir konudur. Eğer sınıfta olsak bunun küçük bir örneğini yapacaktık da kısmet olmadı. Peki çimlenme nasıl gerçekleşir diyor. Çimlenme nedir çocuklar biliyor musunuz? Çimlenme bir tohumun toprakta yeşermesidir. Yani böyle e, toprağa ektiğiniz bir çekirdeği, o çekirdeğin yeşerip böyle yeşil yeşil küçük yapraklar vermesi çimlenmedir. Şimdi bakalım çimlen, çimlenme için ne gerekli bize? Birincisi su. Su gerekli, yani yeterli zaman aralıklarıyla bir bitkiyi sulamamız gerekiyor. İki, oksijen. Havadaki oksijen bizim için ne kadar gerekliyse bitkiler ve hayvanlar ve diğer canlılar için de o kadar önemlidir. Uygun sıcaklık. Bazı bitkiler ısıyı sever, sıcaklığı sever, bazıları soğuğu sever, işte bazıları güneş sever, bazıları gölgeliği sever. Ona uygun sıcaklık neyse onu oluşturmak durumundayız biz. Bunların hepsi, yani su, oksijen ve uygun sıcaklık gereklidir çimlenme için. Şimdi bir örnek verilmiş. Eğer evde yapabiliyorsanız siz de küçük bir toprağa bir herhangi evinizde yediğiniz bir meyvenin ya da bir çiçeğin tohumunu ekip çimlenmesini görebilirsiniz. Hatta yapıp fotoğraflayıp bana da gönderebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Şimdi burada bir portakal verilmiş. Portakalın çekirdeğini almışlar. Ne yapmışlar? Bunu e, topra biliyorsunuz ki biz ne demiştik? Bir meyvenin, bir bitkinin e, üreme organı çekirdeğidir, içindekidir demiştik. Şimdi bunun da çekirdeğini almışlar. Çimlendirelim bakalım bunu. Bak, çimlendirelim bunu. Tohum toprağa gömülür. Tohumumuzu aldık. Toprağa gömdük.
Ama sadece toprağa gömmemiz yetmiyor. Bunun için gerekli su ihtiyacını, oksijeni ve sıcaklığını ayarlamamız gerekiyor. Ee, uygun sıcaklık ve sulama ile çimlenme başlar. Ben toprağıma ektim. Çekirdeğimi, suyumu verdim. Havalandırdım. İşte sıcaklığını ayarladım. Şimdi geliyor çimlenmeye. Bakalım nasıl çimlenecek bu top, e, bu tohumumuz bizim. Çimlenme ile bitkide hem kök hem yaprak oluşur. Bakın az önce ne dedim ben? Çimlenme ne demek? Bir bitkinin toprakta kökünün ve yaprağının oluşması çimlenmedir. Yani biz döktük, bakın ne güzel küçücük bir e, yaprak, iki tane yaprak çıkmış. Bu nedir? Çimlenmesi de demek ki köküyle toprağa sarılmış ve yaprağını vermiş demektir bu. Hemen yan tarafta artık genç bitkiye fide denir. Bakın birazcık büyüdü, çimlenmesi tamamlandı. Tamamlandıktan sonra azıcık bir boy aldı. Boy, az, bu, bu şekilde olmasına biz fide diyoruz. Fide büyüyüp gelişerek yeni yapraklar ve dallar oluşturur. Bu fide git, gittikçe büyür, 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 büyür. Artık bir sonraki evresi olan fidan evresine geçer. Yani fideden fidana geçer. Hemen yan tarafa bakıyoruz. Fidan büyüyerek yetişkin bir ağaç oluşturur. Ağaç çiçek açar ve bitki tozlaşma ile yeni tohum ve meyveler oluşturur. Bakın fidan dedik, büyüyerek yetişkin bir ağaç oluşturur. Yani fidanımız da artık büyüdü, yetişkin bir ağaç olacak. Artık bize meyve verecek. Artık bir tohum yetişkin bir ağaç olmuştur diyor. Bakın artık yetişkin bir ağaç ve bize meyve veren bir ağaç haline gelmiştir. Şimdi yan sayfada uygulama var. Konumuzu işledik. Çimlenme nasıl olur? Ee, işte bir bitkinin yaşam döngüsünü, e, bir de uygulamasını yapalım bakalım. Bitkilerin yaşam döngüsünde gerçekleşen, gerçekleşen çimlenme için gerekli koşulları yazıp açıklayalım. bir. Bizim için, bir bitki için, büyümesi için ilk ihtiyacımız olan şey neydi? Su. İkincisi oksijen. Üçüncüsü uygun sıcaklık. Şimdi bunları bir açıklamasını yapalım. Tabii böyle boş kalmaz, değil mi? Şimdi su, nasıl bir su veririz bir bitkiye? Yeteri ve dengeli bir şekilde, yani zamanı geldiği zaman böyle sık sık sularsak ne olur? Çürür. Hiç vermesek yine solar, kurur. O yüzden ne diyoruz? Yeterli ve dengeli bir şekilde sulamalıyız.
İki. Oksijen. Gerektiği zaman gerektiği zaman havalandırmalıyız. Yani biz bir bitkiyi alıp toprağa gömdük, suyunu verdik, koyduk kapalı bir alana. E hiç hava almadan, bu güneş görmeden bu bitki çimlenir mi? Hayır, çimlenmez. Kurur, gider yani. Uygun sıcaklık, yani ortamını, sıcaklığını çiçeğe göre ayarlamamız gerekiyor. Sıcaklığını çiçeğe göre ayarlamamız gerekiyor. Hatta bir çiçeğe değil de bitkiye diyelim biz. Bitkiye göre. Şunu sileyim. Bitkiye göre ayarlamamız gerekiyor. Yani uygun sıcaklığında, yani böyle bir bitki alıp soğuk bir yere koyarsan o bitki soğuktan hoşlanmıyor zaten. Hemen çürür gider. Bakalım burada ne istiyor bizden? Aşağıdaki bitkide bulunan bölümlerini, isimlerini ok çıkartarak yazalım. Bitkiyi gördük. Ne, neresi, nedir öğrendik. Şimdi beraber yapalım. İsterseniz siz kapatın videoyu. Siz yapın. Sonra açın, benimkinden kontrol edin. Hemen bitkime baktım ben bir şöyle. Ben neresinden başladım her zaman anlatmaya? Köklerinden hemen okumu çıkarttım. Ne yazıyorum buraya? Kökleri. Şu kısmın hepsi bunun nesi oluyor? Kökleri oluyor. Geldim geldim şuraya. Burası ne olur? Gövdesi, değil mi? Gövdesi. Burası da bitkimizin gövdesi olur. Peki birazcık daha ilerledim. Şöyle ince ince çıkıntılar var. Acaba bu çıkıntılar nesi oluyordu? Bunlar da evet, sanki birilerinden cevap çıktı. Dalları. Güzel. Şimdi gelelim bakalım. Ve bu kocaman dallarında neler yeşermiş? Yaprakları. Yaprakları, değil mi? Ve bu yaprağında da bakın şurada güzel küçük sarı neler olmuş? Çiçekler açmış. Çiçekleri açmış. Hemen gelelim. Aman burada meyvesini sebzesini de vermiş. Bu herhalde bir domates bitkisi. Burada da hemen meyvesini ya da sebzesini, meyvesi ya da sebzesi diyebiliriz. Şimdi bitkimizin bölümlerini yazdık.
Arka tarafa geçiyoruz. Testimiz var yine. Birinci soruyu beraber yapalım. Geri kalan sorular size bırakacağım. Her zaman olduğu gibi. Birinci soru. Oku, okuyalım bakalım beraber. Şekildeki fasulye bitkisi birinci konumda henüz çimlenmeye başlamamış bir tohumdur. Bakın çimlenmeye başladığını nereden anlıyorduk? Yaprak çıkarttığı zaman. Dördüncü evrenin diğer evrelerden farkını aşağıdaki hangi cümle en iyi açıklar diyor bize. Dördüncüye baktık. Bakın birincisinde henüz tohum. İkincisinde böyle bir çatlamış fakat henüz toprağa çıkmamış. Üçüncüsünde köklerini iyice salmaya başlamış ve toprağın üstüne çıkmış. Dördüncüsünde de iyice çıkmış artık toprağa. A şıkkına bakalım. Dördüncü evrede evrenin diğer evrelerden farkını hangi cümle en iyi açıklar diyor. Suya ihtiyacı vardır. A. B. Havaya ihtiyacı vardır. C. Güneşe ihtiyacı vardır. Şimdi bir bitki toprağın altındayken en önce suya ihtiyacı vardır. Demek ki su ihtiyacını karşılamış ki yukarı çıkmış. Geçelim. Havaya ihtiyacı vardır. Hmm, bakın kafasını çıkartmış çimlenme aşamasındayken kafasını çıkartmış ve havayı görmüş. Havayı gördüğü zaman hemen dışarı çıkmış. Ve güneşe ihtiyacı vardır. Bakın artık çiçek çıkmış. Artık havasını aldı, suyunu aldı ve en son neye ihtiyacı var bunun? Güneşe ihtiyacı vardır. Şimdi geri kalan soruları sizler çözüyorsunuz. E, kontrol ettiriyorsunuz birbirinize. Burası da yüz beş ve yüz altıncı sayfalar ödevimiz. Ödevimizi yine olduğu gibi evinizde konuyu bitirdikten sonra yapıyorsunuz ve dosyanıza yerleştiriyorsunuz. Hadi bakalım, kolay gelsin hepinize.